Basın İlan Kurumu Genel Müdürü Rıdvan Duran, Kütahya yerel basınıyla bir araya geldi. Yapılan çalışmalar hakkında bilgiler verdi.
Sizi etkileyecek tabii teknik kısmı ile ilgili bizim bir yıllık bir süremiz var. Biz onu iki yıla çıkarttık.
Duran, Basın İlan Kurumu'nun yeni yapılanmasıyla ilgili açıklamalarda bulundu.
Valiliklerde bulunan ama aslında e, kanunla bizim yapmamız gereken görevin e, valiliklerden devralınması ile ilgili çalışmaları başlattık. Kırıkkale'yi almıştık, Kütahya'yı alıyoruz. Bundan sonra işte Isparta, Burdur, e, Düzce, Bilecik, çeşitli illeri hızlı bir şekilde yapılanmamızı tamamlayacağız inşallah.
Pandemi sürecinde yerel basının yaşadığı sorunlara da değinen Duran şunları kaydetti.
Pandemi sürecinde tüm sektörlerde olduğu gibi yerel basınımızda da bir takım sıkıntılar oldu. Ee, herhalde sektörel anlamda baktığımızda en hızlı hareket eden sektör bizdik. Hemen e, gazetelerle ilgili e, aldığımız rahatlatıcı kararlarla e, gazetelerimizi bir nebze rahatlattık.
Çağın internet medyasına yöneldiğini vurgulayan Duran, basın mensuplarına bu yönde çağrıda bulundu.
İnternet kasırgası, dijitalleşme kasırgası geliyor. E, yerel gazetelerimizin özellikle kendi kültürlerini, bu yerel gazetelerde edindikleri kültürleri, birikimi biz internet ortamına da taşımaları gerektiğini söylüyoruz, ifade ediyoruz. Belediyeleri, sivil toplum örgütlerini, kamu kurumlarını ikna edip mesela bir sürü reklam aldırdılar. Yani bu, bu dönemde ilan